El ele vererek zalimi kovduk. Zaferin adıdır 30 Ağustos. Düşmanı denize dökerek boğduk. Zaferin adıdır 30 Ağustos. Dumlu Pınar koca tepe duruldu. Yedi düvel dört bir yandan sarıldı. Soysuzlara bütün hesap soruldu. Zaferin adıdır 30 Ağustos. Türk'ü, Kürd'ü, Laz'ı, Çerkez'i bir olduk. Yedi bölge kucaklaştık, yar olduk. Ya Allah ya Bismillah cepheye dolduk. Zaferin adıdır 30 Ağustos. Mustafa Kemal'di ordunun başı. Göğsünden vuruldu yaralı döşü. Sonunda kırıldı hainin dişi. Zaferin adıdır 30 Ağustos. Toprağa bakarsan şehitle dolu. Hüseyin'i, Mehmet'i, Veysel'i, Ali. Analar gözünden döktüler seli. Zaferin adıdır 30 Ağustos. 98 sene geçti, bir asır. Bugünlere böyle geldik velhasıl. TURAN'ım vatana etmedik kusur. Zaferin adıdır 30 Ağustos, zaferin adıdır. Şiir TURAN Korkmaz. Yorum Gezgin Metin. Mustafa Kemal Atatürk özümüzdür. Dünyadaki gözümüz, kitaplarda ön sözümüz, her daim son sözümüzdür. Yutkunmaya kıyamadığımız boğazımızdaki vefa düğümümüzdür. Mustafa Kemal ölümsüzdür.
Yokluğunda daima yolunda, sevgi, saygı ve minnetle. Ne senden geçerim, ne senin eserinden. Mekanın cennet olsun atam, nur içinde yat. Seni kalbimize kazıdık, asla unutmayacağız. Asla unutmayacağız.